Siyasi partilerin üye sayıları açıklandı. Yargıtay siyasi partilerin üye sayılarını güncelledi. Sadece M H P ve Saadet Partisi'nin üye sayısı düştü. M H P'nin dört yüz seksen bin beş yüz seksen dört olan üye sayısı on altı bin dört yüz doksan iki azalarak dört yüz altmış dört bin doksan iki kişiye geriledi. Saadet Partisi'nin son yedi ayda üye sayısında azalma yaşandı. Saadet Partisi'nin iki yüz yetmiş üç bin altı yüz on yedi olan üye sayısı sekiz bine yakın azalarak iki yüz altmış beş bin yedi yüz otuz sekize düştü. AK Parti'nin on iki Mayıs iki bin yirmi ikide üye sayısı on bir milyon kırk bin yüz otuz dokuzdu. AK Parti'nin on iki Mayıs iki bin yirmi ikide üye sayısı on bir milyon kırk bin yüz otuz dokuzdu. Geride kalan yedi ayda iktidar partisi üye sayısını iki yüz bir bin doksan bir kişi artırarak toplam on bir milyon iki yüz kırk bir bin iki yüz otuz üyeye ulaştı. AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dönem dönem açıkladığı on beş milyon üye çağrısına bu dönemde de ulaşılamadı. C H P'den ayrılarak Memleket Partisi'ni kuran ve geride kalan süreçte olağanüstü kurultay gerçekleştiren Muharrem İnce'nin lideri olduğu Memleket Partisi ise yirmi iki bin dokuz yüz altmış beş olan üye sayısını iki bin yüz altmış yedi artırarak toplam yirmi beş bin yüz otuz iki üyeye ulaştı. Memleket Partisi ile ittifak kuracağı iddiaları gündeme gelen Ümit Özdağ'ın genel başkanlığını yürüttüğü Zafer Partisi ise on bin iki yüz on üç olan üye sayısını on beş binin üzerinde artırarak yirmi beş bin beş yüz otuz beşe çıktı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kayıtlarına göre yüz yirmi iki siyasi partinin faaliyette olduğu Türkiye'de AK Parti on bir milyon iki yüz kırk bir bin iki yüz otuz ile en fazla üyeye sahip siyasi parti konumunda bulunuyor. AK Parti Türkiye'de üye sayısı bakımından ilk sırada yer alıyor. on bir milyon iki yüz kırk bir bin iki yüz otuz üyesi bulunan AK Parti'yi bir milyon üç yüz altmış dokuz bin dört yüz otuz üye ile C H P, altı yüz on yedi bin beş yüz on üç üye ile de İyi Parti izliyor. T B M M'de grubu bulunan partilerden M H P'nin dört yüz altmış dört bin doksan iki, H D P'nin ise kırk beş bin üç yüz iki kayıtlı üyesi bulunuyor. Üye sayısıyla öne çıkan diğer partilerden Demokrat Parti'nin üç yüz altmış dört bin dört yüz kırk dört, Yeniden Refah Partisi'nin iki yüz altmış dokuz bin üç yüz doksan bir, Saadet Partisi'nin iki yüz altmış beş bin yedi yüz otuz sekiz, Demokrasi ve Atılım Partisi Deva'nın yüz yetmiş yedi bin dört yüz elli dört, Büyük Birlik Partisi'nin ise yüz on dokuz bin iki yüz otuz yedi üyesi bulunuyor. Diğer bazı partilerin üye sayıları şöyle: Anavatan Partisi yirmi altı bin altmış beş, Bağımsız Türkiye Partisi'nin on bir bin on altı, Gelecek Partisi yetmiş altı bin yüz seksen iki, Memleket Partisi yirmi beş bin yüz otuz iki, Türkiye İşçi Partisi on bir bin yüz yirmi iki, Türkiye Komünist Partisi beş bin yüz kırk dokuz, Vatan Partisi on beş bin dokuz yüz doksan üç, Yenilik Partisi üç bin dört yüz kırk sekiz, Zafer Partisi yirmi beş bin beş yüz otuz beş, Demokratik Sol Parti yirmi yedi bin dokuz yüz yirmi beş, Hür Dava Partisi on bir bin beş yüz seksen dokuz, Türkiye Değişim Partisi'nin elli bin elli bir üyesi bulunuyor.